Eskişehir Fotoğraf Organizasyonları Derneği, kısa adıyla Foton Derneği üyeleri Efsane Başkan Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen'i ziyaret etti. Hoş bir sohbet ortamında gerçekleşen ziyarette dernek üyelerinin Büyükerşen'e bir de sürprizi vardı. Eskişehir Foton Derneği Başkanı Fatih Günaydın 2014 yılında çektiği ve seçim billboardlarında yer alan Büyükerşen'in bir fotoğrafını çerçevelenmiş halini Profesör Doktor Büyükerşen'e armağan ederken tabii sürpriz bu kadarla da sınırlı değildi. Hatırlarsanız 2014 yılında çekilmiş olan bu fotoğraf karesinde Büyükerşen'in bir kız çocuğuyla resmedilmiş fotoğrafı vardı. Büyükerşen'in kucağında tuttuğu bu minik kız çocuğu Büyükerşen'i yanağından öpüyordu. Kimdi bu minik kız çocuğumuz? Ada Çelikel. Ada şimdi büyüdü tabii, genç bir kız oldu. Asıl sürpriz ise Ada'nın yıllar sonra efsane başkan Büyükerşen'le yeniden bir araya gelmesi oldu. Şimdi hep birlikte bu özel anlara ortak olalım.
İstanbul'da kurduğu merkezi İstanbul'da olan
Fotoğraf Organizasyonları Derneği Eskişehir Yönetim Kurulu üyeleri, Efsane Başkan Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen'i ziyaret etti. Foton Derneği tarafından Büyükerşen'e, Eskişehir'in kültürel, sanatsal ve toplumsal yaşamına sağladığı katkılar, kent estetiğine olan vizyoner yaklaşımı ve fotoğraf sanatına verdiği destek nedeniyle onursal üye belgesi sunuldu. Yönetim Kurulu üyelerinden Foton'un Eskişehir'de gerçekleştireceği projelerle ilgili bilgi alan Büyükerşen, Kültür Yolu Festivali'nin Eskişehir'e getirilmesinde derneğin büyük katkı verdiğine dikkat çekerek sizlerin şehrimizde gerçekleştireceği bütün etkinliklerin destekçisi olacağım ifadelerinde bulundu. Eskişehir Foton Derneği Başkanı Fatih Günaydın, 2014 yılında çektiği ve seçim billboardlarını süsleyen fotoğrafını Büyükerşen'e armağan etti. Profesör Doktor Büyükerşen fotoğrafı görünce çok mutlu oldu ve duygulandı. Kendisi için çok güzel bir an olduğunu belirtti. Büyükerşen asıl şaşkınlığını ise fotoğrafta kendisini yanağından öpen Ada Çelikel'in içeri girmesiyle yaşadı. Fotoğraftaki sen misin diyerek genç kıza sarılan Büyükerşen duygu dolu anlar yaşadı. Ada daha sonra tıpkı fotoğraftaki gibi efsane başkanı yanağından öptü. Foton Derneği'nin kendisine yaptığı fikri takip sürpriziyle oldukça mutlu olan Büyükerşen yönetim kuruluna teşekkür etti.
Eskişehir şubesini kurduk.